Şeytandan Allah'a sığınırım. O size ölüyü, leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilmiş olan hayvanı kesin olarak haram kıldı. Fakat kim kaçınılmaz olarak muhtaç kalırsa, taşkınlık yapmamak ve haddi aşmamak şartıyla ölmeyecek oranda yiyebilir. Ona bir günah yoktur. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Allah'ın kanı insanlara haram kılmasının hikmetleri yirminci yüzyıl bilgileriyle ortaya çıkmıştır. Kan, sindirim esnasında emilen protein, şeker, yağ gibi maddelerle vitamin, hormon ve oksijeni hücrelere taşıyarak canlılığın devamını mümkün kılar. Diğer taraftan vücuttan atılması gereken çeşitli zehirli maddeler zararlı atıklarda kan yoluyla taşınır. Bu bakımdan kanın en önemli görevlerinden biri de üre, ürik asit, keratin ve karbondioksit gibi hücrelerden gelen atıkları taşımaktır. Dolayısıyla belirli miktarlarda kan içilmesi durumunda kan yoluyla taşınan bu zararlı maddelerin vücuttaki seviyeleri çok yükselir. Bu da kan vasıtasıyla böbreklere taşınan ve idrarla dışarı atılan zararlı maddelerin yani ürenin miktarını arttırır. Bu durum komaya kadar gidebilecek beyin fonksiyonu bozukluklarıyla sonuçlanabilir. Bu nedenle sağlıklı bir hayvandan alınsa bile kanda zararlı bileşenler daima bulunur. Hasta bir hayvandan alındığı takdirde ise çeşitli parazitler ve mikroplar da kan yoluyla taşınmış olur. Bu durumda mikroplar kişinin kanında çoğalarak tüm vücuda yayılabilir. Nitekim asıl tehlike unsuru olan da bu yönüdür. Bir insanın kan içmesi durumunda tüm mikroplar ve atık maddeler kişinin vücuduna yayılarak böbrek yetmezliği, karaciğer koması gibi hastalıklara yol açar. Bunların yanı sıra kanla taşınan mikropların çoğu mide ve bağırsak duvarlarına zarar vererek daha pek çok hastalığa neden olur. Tüm bunların yanı sıra kanda sindirimi çok zor olan ve midenin kabul etmediği kadar kompleks bir protein olan hemoglobin yüksek miktarda bulunur. Sonuç olarak sağlık uzmanları kanın hiçbir şekilde insan tüketimine uygun olmadığında hemfikirdirler. Bir başka ayette Rabbimiz şöyle bildirmektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ölü eti, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilen, boğulmuş, vurulmuş, yüksek bir yerden düşmüş, boynuzlanmış, yırtıcı hayvan tarafından yenmiş, henüz canlıyken yetişip kestikleriniz hariç, dikili taşlar üzerinde boğazlanan hayvanlar ve faloklarıyla kısmet aramanız size haram kılındı. Bunlar fısktır. Günahla yoldan sapmadır. Bugün inkara sapanlar sizin dininizden, dininizi yıkmaktan umut kesmişlerdir.
Bugün size dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimeti tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçip beğendim. Kim şiddetli bir açlıkta, kaçınılmaz bir ihtiyaçla karşı karşıya kalırsa günaha eğilim göstermeksizin bu haram saydıklarımızdan yetecek kadar yiyebilir. Çünkü Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Allah'ın bu emrine uyarak insan o dönem için hikmetini kavrayamadığı bir zarardan korunmaktadır. Allah'a inanıp güvenerek onun emir ve yasaklarını uygulayanlar hem ahiret açısından hayırlı bir yaşam sürerler hem de Allah'ın koruması ve sonsuz rahmeti altında yaşarlar.